Sevgili Sarıyerliler, herkese merhaba.
Merhaba, bu haftaki konumuz reaksiyon.
Her zaman olduğu gibi önce ısınma çalışmalarımıza başlayacağız. Daha sonra konu anlatımıyla derslerimize devam edeceğiz. İlk başta kollarımızı öne çevirerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi geriye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tek kol bir el göğsünde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer kol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Açtık kollarımızı bir sağa, bir sola. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Nefes aldım burnumdan, ağzımdan üfledim. Burnumdan nefes aldım, ağzımdan üfledim. Evet, şimdi jumping jack yapıyoruz. yirmi tane iki set halinde yapacağız. Sonra makas e, hareketini yapacağız iki set ve sonra ana konumuza geçeceğiz. Ama tabii stretching'i yaptıktan sonra. Evet, jumping jack için kolları açtım. Aç kapa yapıyorum. Nisa biraz sağ tarafına gel kızım. Sağ tarafına kızım. Evet, hazır, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Nefes al. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Nefes aldım burnumdan, ağzımdan üfledim. Burnumdan nefes aldım, ağzımdan üfledim. İkinci jumping jack'i yapıyoruz. Hazır, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Nefes aldım. Evet, yavaş yavaş yürüyordum. Kendimi dinlendirirken, kalbimi dinlendirirken hareketli olarak dinleniyordum. Kalbimin zorlanmadan dinlenebilmesi için. Evet.
Çünkü hemen oturduğumuzda kalbimiz da durmak için, yavaşlamak için daha çok yoruluyor.
Aynen öyle oluyor. Evet, şimdi karşıma gel bakalım Nisa'cığım. Evet, makas hareketine geçiyoruz. Eller belde, ayak değiştirerek sıçrayış yapıyorduk. Hazır, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Evet. İkinci set. Nefes al. Sonra Nisa size stretching yaptıracak. Sonra ana konumuza geçeceğiz. Evet, hazır. Öbür ayağını getir ki tam çapraz yapalım. Evet, hazır. Başla.
Bir,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
yedi, on bir, on dört, on dokuz, yirmi.
Bravo, nefes aldık. Burnumuzdan, ağzımızdan üfledik. Evet Nisa, güzel bir stretching yaptır arkadaşlarına bakalım. Evet, anlatarak, nasıl yaptığını söyleyerek.
İlk başta bacaklarımızı açıyoruz ve parmaklarımızı, ayak parmaklarımızı tutuyoruz. Açabildiğimiz kadar açıyoruz bacaklarımızı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi engel duruşu hareketi. Değdirebilenler bacaklarına değdirebilir kafalarını. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Öbür ayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ayağa kalkıyoruz. Bacaklarımızı açabildiğimiz kadar açıp ellerimizi yere koyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Bu haftaki konumuz reaksiyon. Yani aslında diğer bir adıyla da refleks çalışmaları. Yani e, çocukların ve diğer yetişkinlerin sportif anlamda da günlük yaşantısında da çabuk tepki verebilme şeklinde yapılan çalışmaları biz reaksiyon çalışması diyoruz. Bugünkü çalışmalarımızı da reaksiyon üzerine seçtik. Şimdi başlıyoruz. Boş bir duvara bir şekil çiziyoruz. Yani bu kare olabilir, üçgen olabilir ya da daire olabilir. Biz üçgeni tercih ettik. Ee, bir elektrik bantı e, yoluyla çizdik bunu. Sonra e, öğrencimizin arkasından ya da yan, yan tarafından üçgenin içine top atıyoruz ve öğrencimiz hiç arkaya dönmeden sadece üçgene odaklanarak, aynı zamanda bu bir dikkat çalışmasını da içeriyor.
Gelen topun, çarpan topu iki eliyle yakalamaya çalışıyor. Sonra da bunu tek elle yapmaya çalışacağız. Nisa'cığım hiçbir şekilde arkaya dönmemeye çalışıyorsun.
Tamam.
Sadece odaklanman gereken yer üçgenin içerisi. Çünkü top buraya çarpacak ve sana gelen topu da çok hızlı bir şekilde yakalamanı istiyorum. Burada önemli olan ellerin bu şekilde değil, yukarıda değil, aşağıda durması. Çarptıktan sonra o refleksi ve reaksiyonu gösterebilmesi gerekiyor öğrencimize. Evet Nisa hazır. Evet dikkat. Hop. Bir. Hop. İki. Hop. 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 Bir tane daha. Hop. Evet nefes al şimdi.
Hem bu çalışma aynı zamanda şey yani neden yapıyoruz bu çalışmayı? Arkandaki kişiye dikkatini vermeden top, sadece oradaki hedefe bakarak.
Aynen öyle. Sadece oradaki de arkandakinin e, varlığı seni hiç etkilememesi gerekiyor. Şimdi demin söylediğim gibi bunu şimdi tek elle yapmaya çalışacağız. Tek elle yaparken de şunu yapacağız. Mesela atmadan önce komut verdik ya, hop ya da şimdi ya da düdük çalarak sağ diyeceğiz. Sağ elle yakalayacak. Sonra sol diyeceğiz. Sol elle yakalayacağız. Hazır. Nisa hop sağ. Hop sol. Tamam sorun değil. Hop sağ. Hop sol. Hop sağ. Aferin. Hop sol. Bravo Nisa. Aferin sana. Çak bakalım. Nisa şimdi bacaklarını açıyorsun. Açabildiğin kadar.
Evet.
Evet.
Açabilirim var.
Büyük bir top alıyoruz. Sonra bunu küçük topla da yapabiliriz. Topu atmadan önce bacaklarının arasından yine komut vermem gerekiyor. Ben hop diye komut veriyorum. Sonra Nisa önüne gelen topu hızlı bir şekilde reflekslerini ve reaksiyon e, reaksiyonunu kullanarak e, yakalamaya çalışıyor. Hazır. Hop.
Hop.
Bir. Hemen arkaya at. Evet. Hazır. Hop. Evet.
Şimdi demin havadan yakalıyorduk, şimdi de yerden yakalıyoruz değil mi?
Ha. Evet. Evet. Doğru. Hop. Evet. Bravo. Hazır. Biraz bekledim. Hop.
Ay!
Hoppa. Bravo.
Yakaladım.
Evet. Şimdi küçük topa geçiyoruz. Evet.
Ama şimdi küçük topu yakalamak daha zor.
Daha zor. Küçük topla da önce bir topla yapacağız. Sonra iki topla yapacağız. Bunu da zorlaştıracağız.
Oo.
Aç bakalım bacakları. Evet. Hazır. Tek top geliyor Nisa.
Tamam.
Hop. Tek elle yakalıyorsun. Hazır.
Evet.
Hop. Evet. Hop. Bravo. Şimdi iki top geliyor Nisa.
İki top bir şey söyleyebilir miyim? Aynı ya tek elle mi yakalayacağım?
İki elle yakalayacaksın.
Tamam.
Evet. Hazır. Hop. Bravo. Ver onu da. Hop. <laughs> Hazır. Hop.
Ay!
Bir yakaladım, birini yakalayamadım.
Tamam, güzel. Aferin. Tamam, çok güzel oldu. Tebrik ederim. Topları top haline getirip de bunu yapabilirler. Ben e, biz şimdi şöyle e, küçük bir e, kase bulduk. E, bununla beraber çalışmamıza devam ediyoruz. Benim attığım küçük topları Nisa reaksiyon göstererek havada yakalayam, yakalamaya çalışacak. Sonra da yerden attığımız topları yakalamaya çalışacak. Evet, başlıyoruz. Hazır, geliyor. Hop. Bir, hop. Bravo. Şimdi yerden atıyoruz. Yerden geleni yakalıyor. Evet, hop.
Hoppa.
Hop.
Hoppa.
Aa, kaçtı. Hazır, geliyor. Hop. Hızlı. Hop. Evet, bravo.
İkisini aynı hizada tuttuk. Dersimizi stretching çalışmalarıyla bitiriyoruz. İlk başta yere oturuyoruz ve bacaklarımızı açabildiğimiz kadar açıp ayak parmaklarımızı tutuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi de engel oturuşu. Kafalarını değdirebilenler bacaklarını değdirebilirler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi diğer ayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi ayaklarımızı kapatıyoruz ve de başını değdirebilenler değdirebilir bu arada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi ayağa kalkıyoruz. Bacaklarımızı açabildiğimiz kadar açıp ellerimizi yere koyuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet sevgili Sarıyerler, bugün konumuz reaksiyondu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay.